Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda yine harika bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Eminim sizler de kolaylıkla örebilirsiniz. Elinizde kalan ipleri bu yöntemle de değerlendirmiş olursunuz. İki renk kullanacağım. İplerime uygun tığ numaramı tercih ettim. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. beş tane zincirimi çektim. Baştaki zincirime şöyle batarak bir yuvarlak oluşturdum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Burada bir zincir daha çekelim. Bu aradaki bir zincirimiz olacak. dört zincir oldu. Tığıma ipimi doladım. Böyle bakın yuvarlağın içine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar buradaki yuvarlağın içine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bu yuvarlağın içine batarak ikili trabzan yaptım. Böyle ilerliyorum bakın. Bir zincir, bir ikili trabzan. Bir zincir, bir ikili trabzan. Şöyle trabzan araları hep birer zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzanım oldu. Bunları on ikiye tamamlayalım. Aynı şekilde ilerleyelim. Bir zincir, bir ikili trabzan. Evet bakın bu şekilde ikili trabzanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye tamamladım. En son bir zincir çekip baştaki bakın dört zincirli bir trabzanımız vardı. Bunun üçüncü zincirinden batarak ilmeği içinden geçirdim ve tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim bakın hepsini. Böyle bir yuvarlak oluşturdum. Şimdi burada şuradaki araya bir zincirli araya girdim, ilmek kaydırarak bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Bakın böyle iki tane oldular. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. İki trabzan arasına batıyorum bakın. İki trabzan arasındaki bir zincirli yuvaya battım. Bir, iki. İki tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bakın iki trabzan arasındaki bir zincirli yuvaya battım. İki tane ikili trabzan yaptım. Şöyle bir zincir, yine iki trabzan arasındaki bir zincirli boşluğa iki tane ikili trabzan.
Sırayı aynı şekilde devam ederek tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. En son iki tane ikili trabzanımı yaptım. Boşluğa bir zincirimi çektim. Sıradaki bakın şu baştaki trabzanın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. Bu şekilde tamamlamış oldum. Bir yandaki trabzanın tepesine battım. İlmeği böyle kaydırarak geldim ve bir zincirle bu boşluğa batıyorum. Yine ilmeğimi kaydırdım. Buradaki boşluğa girdim. üç zincir, aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde. üç tane oldular. Bir zincir, bir sonraki bir zincirli boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan, bir zincir. Bakın bir sonraki boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir zincir. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bu sıramı da tamamladım. En son yine böyle baştaki trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırarak böyle buraya kadar geldim. Aradaki boşluğa. Buraya bir, iki, üç zincirimi çektim. Bu benim ilk trabzanım. Şu an ikinciyi yapıyorum. iki, üç ve dört. Trabzan sayımızı dördüncü sırada dörde çıkarttık. dört tane trabzan, bir zincir, bir diğer ara boşluğa batalım. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa geçelim. Buraya da yine dört tane ikili trabzan, bir zincir. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. Evet, en son bakın iki zincir çekerek ipimi burada kopartmış oldum. Ve mor rengimle lila rengimle örgümü bitirdim. Şimdi beyaz rengime geçeceğim. Şöyle beyaz rengimi aldım.
Bakın şöyle boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Sonrasında burada dört tane ikili trabzanım var. Şöyle iki iki ayırarak şu orta yere batıyorum bakın. Buraya sık iğne olarak böyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Şu boşluğa sık iğne olarak battım. Evet, bakın burayı sabitledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Burada dört tane trabzanım var. Bunların bakın şu iki iki ayırıp orta kısma batarak bakın şöyle ortaya bakıyor, batıyorum. Tepeye değil, şu tepe noktasına değil, böyle ayırıp şöyle ortasına batıyorum. Böyle sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Şu bir zincirli boşluğa battım. Böyle sıra sonuna kadar bir gelelim. Evet, bakın böyle sıramın sonuna kadar geldim. En son bu ara yere battım bakın. Sonrasında buraya bir, iki, iki zincirimi çektim. Burası önemli birleşim yeri. Tığıma ipimi alarak bakın buradaki beş zincirli kutucuğa girdim. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Sonra buradaki boşluğa girerek ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, aynı boşluğa yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu şekilde. Evet, şimdi saydık. İlk iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yaptık. Sonrasında bakın buradaki beş zincirli boşluğumuz var. Onun içine şöyle ilk boşluğa sık iğne olarak batalım. Böyle batmış olduk. Sonrasında tığıma ipimi alıyorum. Bir sonraki bakın. Bir sonraki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, Evet, sekiz tane ikili trabzan yaptım. En başta yaparken e, birleşim yerini de saydığımız için dokuz yaptık. Şimdi burada artık şöyle sayıyoruz. Bakın böyle sekiz tane ikili trabzan olacak. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane ikili trabzan yaptık. Sonrasında sıradaki bakın beş zincirli boşluğa sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın içine bu şekilde sekiz tane ikili trabzanla doldurdum. Sonrasında bakın bir sonraki boşluğa sık iğne olarak battım. Şöyle bakın, çiçeğimizin yaprağını tamamlamış oldum. Tığıma ipimi al, bir kez dolayıp bir sonraki boşluğa geçiyorum. İkili trabzan. Yine sekiz tane yapacağız. Böyle devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın en son kısmı da sekiz tane ikili trabzanla doldurdum. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi burada bakın baştaki şuradaki trabzanın tepesine batarak böyle ilmeği içinden geçirdim ve bağlantımı yapmış oldum. İki zincirimi çekiyorum. Makasımla ipimi burada keseceğim. Böylece tamamlamış olduk. Şöyle ipimizi de arkadan gizleyelim. Daha böyle ince uçlu tığlarınız varsa bu ip gizleme işini onlarla daha kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın böyle tamamlamış oldum. Evet, bakın bir de sizlere böyle sehpamın üzerinde göstermek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Örmesi de çok kolay. Dilerseniz bunları ütüleyebilirsiniz. Öyle çok daha böyle düzgün kalıp gibi duracaklardır. Bu şekilde de bakın böyle. Bir de böyle sarı rengini örmüştüm. Bakın ben. Sarı rengi de gerçekten çok güzel oldu. Arka kısmı bu şekilde. Böyle çok güzel oldular. Bakın böyle bunları çok güzel böyle bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz. Ve daha da büyüterek sehpa örtüsü, masa örtüsü, supla şeklinde de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde büyütmeye devam edersiniz. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel oldular. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hep birlikte denemiş oluruz. Videolarımı ve anlatımlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.